Sebebi ziyaretimiz Endüstri Meslek Lisesi memleket meselesi. Mezunlarımız birer birer makamları doldurmaya devam ediyorlar. Görüyorsunuz. Verin yetkiyi, görün etkiyi. Teşekkür ediyoruz. Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim Sinan Bey.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Başkanım, siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Teşekkür ediyoruz.
Ben arkadaşlara teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Bugün de geldiler bizi yanımızda oldular. Mutlu ettiler. Zaten hep beraberiz.
Hep beraberiz başkanım.
Bundan sonra da arkadaşlara çalışmalarına başarılar dilerim.